Merhaba, ismin ne?
Muhammed Ali Yıldırım, yüzüncü Yıl Ortaokulu'ndan geliyorum.
Memnun olduk. Peki biyoplastik nedir?
Doğada yüzde çözünebilen ve daha sert ve daha sağlıklı olan plastik.
Peki ne projeler yaptın? Bize biraz bahseder misin?
Öncelikle plastikleri, yani öncelikle plastik kendimiz yaptık. Sirke, ya- yapıştırıcı, geri kalan malzeme pek hatırlamıyorum ama onları karıştırdık ocağın üzerinde. Bu kıvama geldi. Sonra bunları yoğurduk, şekil verdik ve tellerden süsledik.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Merhaba, senin ismin ne?
Muhammed Alp Şahin, yüzüncü Yıl Ortaokulu'na gidiyorum, yedinci sınıf.
Memnun olduk. Peki biyoplastik nedir?
Biyoplastik sert yapıda sağlıklı bir plastiktir.
Peki neler yaptın bunun hakkında?
Bunun hakkında <laughs> plastik ya.
Eğlendin mi peki?
Evet.
Burada başka neler yaptınız peki?
Burada başka yazılım yaptık. Bisiklete bindik. Sonra sanal gerçekliği yaptık.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Merhaba, seni biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Muhammed Eren Çepken, yüzüncü Yıl Ortaokulu'nda okuyorum.
Memnun olduk. Peki burada neler yaptın? Bize biraz anlatır mısın? Eğlendin mi?
Eğlendik. İlk, ilk, ilk önce yazılım yaptık, ondan sonra biyoplastik yaptık. Biyoplastiğin ne olduğunu öğrendik, nasıl üretildiğini öğrendik.
Peki biyoplastik nedir?
Doğada yüzde yüz çözülebilen plastiktir.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.